Sevgili masal severler, bugün size yine harika bir masal hazırladım. Bugün masalımızı yine Hikaye Perisi anlatacak. Sevgili Hikaye Perisi, bugün bize hangi masalı anlatacağını söyler misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Renkler Ülkesine Yolculuk adlı masalımızı anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Ece adında hayal kurmayı çok seven küçük bir kız varmış. Ece bir sabah uyanır uyanmaz elini yüzünü yıkamak için banyoya koşmuş. Yatağında hiç oyalanmamış. Bir yandan yüzünü yıkamış, bir yandan da ne giyeceğini düşünmeye başlamış. Saçlarını pembe bir tokayla hızlıca tutturmuş. Banyoda işini bitirince aynı hızla merdivenlerden çıkmış. Rüzgar gibi odasına girmiş. Merdivenlerden öyle hızlı öyle hızlı çıkmış ki az önce saçına tutturduğu toka yere düşmüş. Yerden çat diye bir ses duyulmuş. Meğer toka kırılmış. Ses de ondan çıkmış. Ece tokasının kırılmasına hiç aldırış etmemiş. Çünkü acelesi varmış. Ece en sevdiği kırmızı elbisesini giymiş. Kırmızı elbisesinin içinde prenseslere benziyormuş. Küçük prenses pencerenin önündeki pembe koltuğa yaslanmış ve başlamış hayal kurmaya. Zaten onun en sevdiği şey yağmurlu günlerde gökyüzüne bakarak hayal kurmakmış. Kızını kahvaltıya çağırmaya gelen annesi onu hayallere dalmış görünce gülümsemiş ve ona seslenmekten vazgeçmiş. Annesi merdivenlerden inerken biraz sonra çağırayım en iyisi. Şimdi kim bilir ne hayal ediyordur bizim kız diye kendi kendine mırıldanmış. Gökyüzünü izleyen Ece bir şey fark etmiş. Gördüğü bu yeni şey onu çok heyecanlandırmış. Hemen oyuncak sepetinden dedesinin doğum gününde hediye ettiği dürbününü çıkarmış ve daha önce hiç görmediği bu acayip şeyi incelemeye başlamış. Dürbünüyle mavi rengi incelerken birden hüp diye bir ses duymuş. Öyle büyük bir sesmiş ki bu havadaki bütün kuşlar ürkerek oradan uzaklaşmışlar. Meğer bu ses Ece'yi içine çeken gökkuşağının hortumundan çıkmış. Kendini birden masmavi bir yerde bulmuş küçük kız. Geldiği bu güzel yerin neresi olduğunu merak etmiş.
Meraklı gözlerle etrafa bakınırken gözlerinden tut kıyafetlerine kadar her şeyi masmavi biri ona doğru yaklaşmaya başlamış. Merhaba küçük dost. Öncelikle gökkuşağına yani bizim dünyamıza hoş geldin. Haydi gel sana dünyamızı tanıtayım demiş. Bakalım burayı sevecek misin? Burada toplam yedi bölge var. Bu bölgenin adı Mavi Umut Bölgesi. Buraya yalnızca iyi şeylerden umudunu kesmeyenler girebilir. Sen de umut dolu bir çocuk olmalısın. Yoksa biz mavilerin yanına almazlardı seni. Az daha unutuyordum. Benim ismim Mavişka ama sen bana kısaca Maviş diyebilirsin. Arkadaşlarım, sizlerin evlerinizdeki beslediğiniz hayvanlara maviş dediğinizi işitmiş. O gün bugündür bana herkes maviş der. Sen de maviş diyebilirsin. Tabii istersen. Ece, merhaba Mavişka Maviş demiş. Misafirlerin hem Mavişka hem Maviş demesi çok gülümsetmiş Mavi Maviş'i. Mavişka ile Ece yorulana kadar gezmişler. Bir ara ben diğer bölgeleri de gezmek istiyorum demiş kısık bir ses tonuyla Ece. Mavişka onu kıramamış ve hemen sarı büyükleri saymak bölgesinin sahibine telefon etmiş. Merhaba Sarı, bugün çok tatlı bir misafirimiz var. Müsaitsen sana gelelim diyoruz. Sarı, aa çok sevinirim. Ben de az önce dolma yapmıştım. Hep beraber afiyetle yeriz. Haydi bekliyorum demiş. Mavi bir uçakla yolculuk yapan Maviş ile misafirinin yolculuğu sarı büyükleri saymak yazan tabelanın yanına geldiklerinde sona ermiş. Burası her şeyin sarı olduğu bir yermiş. Ece'nin şaşkınlığı ve merakı o kadar artmış ki bir taraftan da mutluluğu her halinden belli oluyormuş. Hemen koşar adımlarla sarı kapının yanına varmış ve zile basmış. Ece sarı ile güzel güzel sohbetler etmiş ve bu sarı bölgeye sadece büyük sözü dinleyenlerin girdiğini öğrenmiş ve kendisiyle gurur duymuş. Vedalaşmak için sarının boynuna sarıldığında iyi ki annem ve babam ne dediyse yapmışım, yoksa buraları göremezdim diye mırıldanmış kendi kendine. Sarının ona hediye ettiği sarı bir ata binmiş Ece. Bir sonraki durağı ise turuncu arkadaşlık bölgesiymiş. Orada Turunç ile tanışmış.
Ece Turunç'tan turuncu arkadaşlık bölgesine yalnızca ama yalnızca arkadaşlarıyla iyi anlaşan çocukların girebildiğini öğrenmiş ve kendisinin bile zor duyabileceği bir sesle iyi ki arkadaşlarımla iyi anlaşıyorum demiş ve gülümsemiş. Turunç'la beraber bol bol mandalina ve portakal suyu içmişler. Ardından da Turunç'un yanağına bir öpücük kondurup yeniden yola koyulmuş. Turuncu bir kayıkla yeşil zamanında uyku bölgesine girmiş. Ece'nin kalbi heyecandan yerinden fırlayacak gibiymiş. Her şeyin yemyeşil olduğu bir bölgeymiş burası. Ece burayı da çok sevmiş. Zamanında uyku bölgesinin yeşil kapısında onu yeşilli karşılamış. Yeşilli ile uzun uzun sohbetler eden Ece bu bölgeye sadece uyku saatinde uyuyanların girebildiğini öğrenince iyi ki annem uyku vakti geldi deyince uyumuşum, yoksa bu güzel yerleri asla göremezdim diye mırıldanmış. Bir taraftan da elindeki yeşil elmayı yiyormuş. Elması bitince yeşilliğinin elini öpüp vedalaşmış. Ece bu sefer de yeşil bir tren ile mor zamanında yemek bölgesinin kapısının önünde durmuş. Başını kaldırmış, bir de ne görsün, etrafta mor salkımlar, mor patlıcanlar, mor pancar, mor lahanalar. Her şeyin mor olduğu bir yer. Ece bir taraftan üzüm yerken bir diğer taraftan da morlu ile sohbet etmiş. Sohbetin sonuna doğru morludan mor zamanında yemek bölgesine yalnızca ama yalnızca yemek saatini aksatmadan yemek yiyenlerin girebildiğini öğrenmiş. Kendini yine çok şanslı hissetmiş. Morluya el sallayarak veda etmiş. Mor bir balonla gökyüzüne havalanmış. Bu kez gideceği son bölgenin ismini Morlu'dan lacivert yeteri kadar televizyon bölgesi olduğunu öğrenmiş. Her şeyin lacivert renkte olduğu bu bölgeye de hayran kalmış. Hemen oranın sahibini aramaya başlamış. Buranın sahibinin ismi Laci'ymiş. Laci'yi bir televizyonda çizgi film izlerken bulmuş ama bir çırpıda kendini tanıtmış. Laf lafı açmış, muhabbet uzadıkça uzamış, derken akşam olmuş, veda vakti gelip çatmış.
Lacivert bir taksi ile evine doğru yol alan Ece, iyi ki annem bu kadar televizyon izlemek yeter dediği zaman televizyonu kapatmışım, oflayıp puflamamışım. Yoksa Laci gibi bir dostum olmazdı diye mırıldanmış. Akşam olup da hava karardığından bulutların üzerindeki bu keyifli yolculuk sona ermiş. Ece lacivert arabasını otoparka park etmiş, evlerine girmiş, koşarak odasından çıkmış. Hemen pencereye koşmuş. Az önce misafiri olduğu dünyayı izlemek istemiş ama hiçbir şey görememiş. Meğer şakır şakır yağan yağmur kesilmiş. Gökkuşağı da gözden kaybolmuş. Küçük kız az önce tanıştığı dostlarının çok uzaklara gittiğini anlamış ve başlamış hüngür hüngür ağlamaya. Kızının ağladığını duyan annesi koşarak gelmiş yanına. Ona neden ağladığını sorduğunda gözleri yaşlı olan Ece annesine bu sabah erkenden uyandım. Dişlerimi fırçaladım. Yüzümü yıkadım. Pencereden yağmuru izlerken yedi renkli dünyaya ışınlandım. Bugün çok gezdim, çok eğlendim. İyi çocuk olmanın ödüllerini öğrendim. Birçok arkadaş edindim orada. Yine çağırırlar mı beni yağmurlu bir havada diye şiirler okumuş.
Evet sevgili masal severler, hikaye perisine anlattığı bu güzel masalı için teşekkür ediyoruz. Sevgili çocuklar, siz de Ece gibi iyi şeylerden umudunu kesmeyen umut dolu çocuklar olursanız, anne ve babalarınızın söylediği her şeyi yaparsanız, arkadaşlarınızla iyi anlaşan çocuklar olursanız, anneniz uyku vakti dediğinde hemen uyursanız, yemeğinizi saatinde aksatmadan yerseniz, anneniz bu kadar televizyon izlemek yeter dediği zaman televizyonu oflamadan puflamadan kapatırsanız, siz de iyi çocuk olmanın ödülü olarak belki de böyle bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Masalımızı beğendiyseniz like butonuna basmayı, yeni masallardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sonsuza kadar mutlu kalın.